589. sayfada 71. problemi çözelim. Problemde dünya etrafındaki elektrik alanının 150 Newton bölü kulon olduğundan bahsedilmekte. Ve dünyanın bu elektrik alanı dünyanın merkezine doğru olduğu belirtilmektedir. Dünyadaki elektrik alanının büyüklüğü ne kadardır? Bu yük pozitif midir, negatif midir şeklinde bir soru yöneltilmektedir. Dünya üzerindeki elektrik alanı 150 Newton bölü kulon olarak verilmekte. Bizden istenilen böyle bir elektrik alanına karşılık gelen yükün miktarının ne olacağıdır. Denklemimizi hatırlarsak Q çarpı K bölü R kare şeklindeydi. K sabitini burada biliyoruz. 9 çarpı 10 üzeri 9. Elektrik alanı 150 Newton bölü kulon olarak verilmekte. Fakat R ifadesi hakkında verilen bir sayısal verimiz yok. Kitapta ipucu olarak düzgün yüklü bir küre dışındaki elektrik alanı ile bütün yükün kürenin merkezine yoğunlaştığındaki elektrik alanı aynıdır şeklinde bir ipucu verilmekte. Dünyayı düşünecek olursak son açıklama gereğince kürenin yüzeyindeki yüklerle merkezdeki yükün aynı olacağı belirtilmekte. Dolayısıyla dünyayı bir küre olarak kabul edip dünyanın merkezinden yüzeyine olan uzaklığı yani yarıçapını bilirsek problemi çözebiliriz. Kitaplarda bu yarıçapın 6,38 çarpı 10 üzeri 3 kilometre olduğu verilmektedir. Verilenleri görüyoruz. Yarıçap ifadesini metreye çevirmeye ihtiyacımız var. Dolayısıyla 10 üzeri 6 metre. Yerine yazarsak denklemimizde 150 eşittir 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı Q bölü 6,38 çarpı 10 üzeri 6'nın karesi. İşlemleri yaptığımız takdirde hesap makinesiyle Q değerini yaklaşık olarak 6,5 çarpı 10 üzeri 5 kulon olarak buluruz. Sorunun diğer kısmında bu yükün negatif mi yoksa pozitif mi olduğu sorulmakta. Hesaplamış olduğumuz yük miktarı Q eşittir 6,5 çarpı 10 üzeri 5 kulon. Soruyu dikkatli okursak E eşittir 150 Newton bölü kulonluk elektrik alanının dünyanın merkezine doğru yöneldiğinden bahsedilmekte. Dünyanın merkezine doğru bir elektrik alanından bahsedilmekte. Buradan şunu söyleyebiliriz. Dünya bir yükse, elektrik alan çizgileri de yüke doğru geliyorsa bunun negatif yük olacağını daha önce söylemiştik. Çünkü negatif yüklerde elektrik alan çizgileri yüke doğru gelmekteydi. Dolayısıyla sorumuzun cevabı dünya üzerindeki yükün negatif olduğu ve buradaki elektrik alanının 150 Newton bölü kulon olduğu şeklinde.